I say this with all sincerity from the bottom of my heart. You're an incredible human being and a credit to your race. Um, Sandra.
Efendim.
Yapma Bihter.
Neyi?
Amcama bunu yapma. Bizi perdelemek için sahte gündemler yaratma. Çok üzülüyor. Onu üzme.
Yine bana yıktın bütün sorumluluğu. Sadece ben suçluyum değil mi?
Yok öyle değil tabii ki. Canım sonra konuşuruz bunları. Hadi şimdilik hoşça kal.
Biri geldi.
Evet, evet iyi geceler.
Başka kızla konuşuyordun, hemen anladım.
Saçmalama.
Ses tonundan, konuşmandan belli oluyordu. Başkasıyla konuşuyordun değil mi? Başka bir kızla.
Ama sandığın gibi bir şey değil. Okuldan arkadaşım.
E niye itiraz ettin o zaman saçmalama diye? Belli işte, bir numaralar çeviriyorsun.
Ee, sıkma canım, hadi git yat içeri.
Kovalama beni. Zaten benim de canım sıkkın. Konuşacak laf arıyorum. Kim geldi?
Nihat. Ne oluyor buna her akşam her akşam? İyi alıştı be.
Dün gece geldiğinde istifa ediyorum demiş. Babam da gitmesin diye ona şirketten hisse vermeyi teklif etmiş.
Yok artık daha neler.
Duyduğumu söylüyorum.
Ne alaka canım, amcam niye böyle bir şey yapıyor ki?
Bilmem. Bir düşündüğü var herhalde.